Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Minion Run'a kaldığımız yerden başlıyoruz. Arkadaşlar ben hiç Minion Run oynamadım ama şimdi oynayacağız. Ama açılmıyor. Aha çöktü. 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 İşte oyunu çökerttim arkadaşlar. Yine başladım. Birazcık sesi açalım. Oyun başlıyor mu? Evet. Oyun başlıyor. Universal. Illuminati. Minion Rush. Hadi başlıyoruz. Yapacağım Mega Minion. Çıkılıkta ve yoluna çıkan ise şeyi avatarları dene. Tam oyunumuz başlıyor. Bugün peki çıldıran kim? Heh, işte bu. Başladı. Sonunda be. Tamam, bunu boş verelim. Ana! Şey, um, ne ne deniyordu? Neyse. Oha bu ne? Oha ne oluyor lan? Ne oldu lan? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane karakter çıktı oğlum. Oha! Evet. Canavarımız burada. Katil. Mora, mor minyon. Tamam, eve koşalım direkt. Şimdi ben e, yine bu renk vermeze seçiyorum. Çünkü arkadaşlar diğer diğer karakterleri de satın alıyorum. Çünkü bir sürü karakter satın alacağım. Go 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 go. Tamam. Renk vermezimiz e, birazcık, bir dakika, otobüs nereden çıktı? Allah Ekber. Onun da bir minyon var. Bak sana yardım ettim. Ben minyonları severim. Allah'ım yarabbim, hayır. Ah.
Allah. Bu oyunu hiç sevmedim. Bir tek eve gidiyoruz değil mi? Cık, eve gitmiyoruz. Anlarım ama Minyon. Üzgünüm, seni seviyorum Minyon. Aa! Renk vermez çiçeğini alıyorum. Her şeyi yıkacağım. Evet. Canavarlar her şeyi yakar. Her şeyi yıkarım. Çekilin önümden. Ya. Gücüm gitti. Allah belanı vermesin. Allah! Az kalsın ölecektim lan. Şu an gidiyor? Hayır. A, kek. Kek, muzlu kek almıştım. Ya. Kaybettim. Reklamdan geçelim ben. Aa, sürem doldu. Tekrar dene. Ben tekrar deneyeceğim. Tekrar ben niye böyle yavaşım? Neden ben böyle yavaşım? Lütfen hareket etmeyin. Aa, hareket ettiler. Neyse, zaten yeni hareket etmişlerdi. Ya içeceği kaçırdım. Ne kadar kötü oyuncuyum ya. Ne yapıyorsun lan sen orada? Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Kurala aykırıdır. Evet, kurala aykırıdır. Ben direkt öldüm. Tam reklam izlemiştim. Reklamdan gitmiştik şimdi. Hadi. Whoopi. Hoppa. Hoppa. Oha, havada uçtum. Seni kurtardım dostum. Artık güvendesin. Aa, şimdi eve gidiyoruz. Bu ev. Allah. Hayır. Hayır. Uh. Az kalsın ölecektim. Ya havuza gitseydim iyi olurdu ya. Vay canına. Oha, robot dansı yapıyor. <laughs> Aa, süremiz doluyor. Hayır. Ya. Tamam, bu sefer deneyeceğim. Bu sefer deneyeceğim. Bu sefer deneyeceğim. Bu sefer yapacağım. Bak bana güven güvenin. Yapacağım. Evet, yavaş yavaş yürüyorum. Sadece yavaş. Yavaş. Yavaş yavaş. Bak çekil önümden araba.
Benden hiç önemi kalmadı. <gasps> İksir, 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 iksir. Çabuk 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 çabuk. İşte bu. İşte benim mor adam. Lan onu yok etseydin. Son anda ben ölecektim. Son anda. Bir tane daha içecek. Ne oluyor lan? O değmedi, değmedi. Ev, eve gidiyorum. Yukarı çıkacağım, yukarı çıkacağım. Evet. Su kaydırağına zıplayacağım. Woohoo! Su kaydırağı. Oha, buzlarda sürünüyorum. Popom, popom soğuk olur. Aa, ücretsiz deneyebilirim iksiri. İşte bu. Sinirli bir mor adamımız var. Otobüsleri yık lan. Yık lan bütün otobüsleri. Yık lan benim adamım. Hayır. Az önce bak mı yaptı o? Çok güzel gidiyoruz. Burada muz süpürgesi var. Görün lan. Aldım aldım. Oh! Arabalar hoş gelmiyor lan. Allah'ım yarabbim. Bitirmek üzereyim. İçeri iç. İşte bu. İşte bu. İşte benim canavarım. Öldür lan canavarım. Bu arada arkadaşlar ben açık mavi severim. Oha, arabaya çarpabiliyorum. Bunu niye öğrenmemiştim? Yine bak yaptım. Ay. Ah! Ay, yine eve gidiyoruz. Su partisi kardeş. Muzlu kek. Muzlu kek aldım. Dondurma arabası. Neden geldim buraya? Hiç bunu düşünmemiştim. Evet, bir tane reklam izledim ve geri döndüm. Vay canına. Bunu hiç fark etmemiştim. Çabuk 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 koş koş koş. Merhaba minyonlar. Görüşürüz minyonlar. Çok aceleli konuşuyorum ya.
İşte bu. Arabaya çarpmadım. Oğlum ben bunu saniyede saniyede şey e, yavaş mı yürüyeceğim? Minyon. Kurtardım lan. Canını kurtardım. Şimdi bana bir tane muz ver.
Hadi yapalım. Hadi koşalım.
Allah. Hayır, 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 hayır. Tamam, tamam, İyiyim. Çok zıpla, zıpla, zıpla. Zıpladım, zıpladım. Sınırsız içe, içecek. Yık lan her şeyi. Yık lan şunu yık. Şunu yık. Aa, onu yıkmadım. Şu arabayı yık. Bozulmuş araba. Evet, her şeyi yıkıyorum. Ay, az kalsın çarpacaktım. Yuppi. Hayır, hayır, hayır ya, kaçırdım. Oha, araba baktaydı. Lan. Çok güzel şut yapmıştım. Orada konuşamıyorum ya. Koş. Allah'ım ya Rabbim. Az kalsın ölecektim. İksirimi kullanabilirim. Her şeyi yık. Her şeyi yık. Aa, orada çikolata şeyi vardı. Onu da yıkarsın. Oha, bir tane daha aldım. Her şeyi yık oğlum lan. Yuh. Ah! Hayır. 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 Oo. Hayır. No. No, I'm not the meat. Yani I'm not I'm not gonna be doy. Yani yani ben ben ölmeyeceğim burada. Hı. Hmm. Zıpladım buna.
Oh my god. Oha. Oha. Arka eve gittim. Çok değişik bir şeyler oldu. Oha, bütün her şeyi alıyorum. Ben bu oyunlarda çok iyiymişim. Oğlum bu ne lan? Değişik bir araba gördüm orada. Yoksa şu e, Gru'nun e, baş düşmanı mı? Galiba öyle. Oğlum ne kadar sürecek bu? Hiç bunu fark etmemiştim. Yani hiç. Koş, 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 koş. Woohoo! De yine şu değişik araba. Hayır. Tamam, bunu geçeceğim ben bunu geçeceğim. Geçerim ben. Şimdi bir tane burada şey e, kutumuz var. Sadece bir yıl, bir yıldız. Bakalım bundan ne çıkacak. Sadece muz parası. Aha. Kız giyinen bir minyon. Tamam, bu da sayılır. Bu da çok sayılır. Tamam, şimdi ücretsiz kutuya bakacağız. Bakalım bundan ne çıkacak. Ada, ada gezgini minyon çıktı. Tamam. Tamam, bu da sayılır. Bu da gerçekten sayılır yani. Sinirlenmem ki ben. Hangi bölüme gitsem ya? Oğlum bütün bölümlere bakıyorum. Neyse aşağıda bakıyorum. Ee, şunu seç. Ve renk ver. Tamam arkadaşlar, yine yine başlıyoruz bu oyunu. Başladığımız an, an hemen hızlı olacağız. Hemen hemen. Koş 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 koş. Woohoo! Al şunu. Woohoo! Oha! Koruma sistemi var. Nereden çıktı bu iş? Aa!
Aha. İşte içecek. Bir tane daha. Bir tane daha aldım. Bir tane daha aldım. Ben çıldıran bir minyonum. Oha, orada iki tane minyonlar camı götürüyordu. Çok saçma. Oo. Eğildim, eğildim. Bu arada çok iyi gidiyorum. Aa, internet gitti. Şurada basayım. Tamam arkadaşlar. Bu son oynayışım. Tamam mı? Arkadaşlar. Bunu son bitirişimle bitireceğim. Ve kupayı alacağım. Bana güvenin. Alamıyorum. Oh, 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 oh. Kayarım her yere. Kekli muz, kekli muzu aldım. Ee, ne deniyordu ona? Şey, e, e, dondurma ka, ka, dondurma dondurma arabası. Aynen, dondurma arabası. Hayır, çok az kalmıştı. Hayır. Aa, hayır. Hayır, hayır. Ya. <coughs> Neyse, bunu da sürdürelim. Sürdürelim. Aha. Abi dakika, onu alamıyorum. Aynen, onu alamıyorum. Neyse arkadaşlar, bu bölümde eğer video beğendiyseniz like atmayı, eğer video beğendiyseniz like atın ve beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.